Didim Akbük'ten herkese selamlar arkadaşlar. Denize sekiz yüz metre mesafede çok güzel bir villa tanıtımı yapacağız size. Villamız sitenin en ön sırasında kalıyor. Ön tarafımız sokak. Burada da bir otopark alanımız var. E, villamız gerçekten de güzel, bakımlı bir villa arkadaşlar. Yapabileceğiniz hiçbir masrafı yok diyebilirim. Fiyatımızı başta belirtelim. Fiyatımız altı milyon yedi yüz elli bin lira. Pazarlığımız da mevcut bu rakam üzerinden. Direkt mal sahibiyle birebir de pazarlığınızı yapacaksınız. Güzel bir konumdayız. Güzel bir lokasyondayız. Cemevi'nin olduğu bölgedeyiz arkadaşlar. Fiyat olarak da gerçekten de güzel bir e, villa tanıtımı yapacağız size. Evimiz üç oda, bir salondan oluşuyor. Özür dilerim, dört oda bir salondan oluşuyor. Terasta da ayrı bir yaşam alanımız var evimizle alakalı. Evimiz hemen bu arkada gördüğümüz ev arkadaşlar. Buradan hemen yan taraftan bir yürüyüş yoluyla evimizin ana girişine geçiş yapabiliyoruz. Burada güzel bir otopark alanımız var dedik. Denize de yaklaşık sekiz yüz metre gibi bir mesafemiz var. Deniz mesafemiz de gerçekten çok güzel, cemevinin olduğu bölgedeyiz. Burada bir otopark alanımız var dedik arkadaşlar. Burası evimize doğru geçiş yaptığımız yaya yolumuzun olduğu kısım. Burada bir balkon alanımız var. Bir balkon alanımız cam balkonla kapatılmış. Onları hepsini içeriden size göstereceğiz. Gerçekten de güzel bir ev tanıtımı yapacağız. Fiyat performans olarak baktığımızda bu bölgedeki emsallerine göre en uygun fiyatlı olan evimiz burası arkadaşlar. Burada bir yürüyüş yolumuz var dedik. Hemen buradan arka tarafa bir geçişimiz var. Burada da bir bahçe alanımız var. Ee, şu ortadaki sınırlarla ayrılmış vaziyette burası. Bu yan taraf yan komşumuza, burası da sizin kullanımınıza kalan bahçe alanımız arkadaşlar. Burayı da ev sahipleri mıcır olarak yapmışlar ama siz dilerseniz buranın yeşillendirmesini yapabilirsiniz. Bu arka tarafta da bir balkon alanımız mevcut. Buraların üstü de arkadaşlar pergolesinde komple üstü kiremit olacak şekilde e, ahşaptan yapılmış. Burada da bir balkon alanımız var dedik. Evimiz eşyalı satılık bu arada. Burası bir depo alanımız. İçerisinde fazla eşyalarınızı koyup burada depolayabileceğiniz bir yer arkadaşlar. Ana girişimiz bu şekilde. Çelik kapımız da gayet güzel, gayet şık duruyor. Buradan direkt salon ve mutfak alanına geçiş yapıyoruz. Hemen girişte sağ tarafta merdivenin altında ee, burada da yine bir boş alan bırakılmış. Orayı dilerseniz bu katta sadece W C'miz yok arkadaşlar. Burada tesisatı mevcut. Dilerseniz burayı bir lavabo alanı olarak da yapabilirsiniz. Salon alanımız burası. Gerçekten de güzel kullanışlı bir salon alanımız var. Metrekare olarak arkadaşlar gerçekten bölgedeki yazlık emsallere göre bence iyi bir metrajda diyebilirim. Salon alanımız bu kısımda kalıyor. Burada koltuklarımız ve masamız rahat bir şekilde sığmış. Buraya bir barımız, bir barımız yapılmış. Mutfağımız burada U şeklinde dönüyor. Şu şekilde arkadaşlar mutfak alanında göstereyim size. Buradan da balkon alanına çıkışımız var yine. Gerçekten de güzel bir ev burası. Yer olarak da güzel, konum olarak da güzel. Akbük'ün merkezine yaklaşık bir, bir buçuk iki kilometre bir mesafesi var. Denize de yaklaşık sekiz yüz sekiz yüz elli metre gibi bir mesafesi mevcut. Burası evimizin ön tarafta kalan balkon alanı.
Balkon alanımızın arkadaşlar yarı kısmı cam balkonla kapatılmış. Yan taraf da kapatmış aynı şekilde. Ee, bu kısmı kış bahçesi olarak kullanabiliyorsunuz. Burada da açık bir balkon alanımız var. Yaz aylarında da e, hava sıcak olduğu zamanlarda da arkadaşlar bu alanı kullanabilirsiniz. Cam balkonlarımız sürme sistem, yani birbirinin üstüne sürerek katlayabileceğiniz bir sistemle yapılmış arkadaşlar. Gerçekten de iyi olmuş. Yani dilerseniz bu iki alanı da komple açarak kullanabilirsiniz. Burası da dediğim gibi açık balkon alanımız. Evimizin balkonları her yeri gerçekten çok ferah arkadaşlar. Yalıkent diye geçiyor burası. Buraların mimarisi de gerçekten güzel. Burası tekrar salon alanı, mutfak alanı dedik arkadaşlar. Giriş katta salon mutfağımız, kış bahçemiz, iki adet güzel balkon alanımız ve bir de depolama alanımız mevcut. Buradan da üst kata çıkışımız var. Üst katta da üç adet yatak odamız var. Bir adet de ortak kullanım banyo tuvaletimiz mevcut. Odalarımız da kullanışlı burada. Küçük odalar da değil. Bu alana çıktığımız zaman burada bir hol alanımız var arkadaşlar. Bu katta bir koridor alanımız mevcut. üç adet yatak odamız ve orada da lavabo alanımız var. Önce size hemen buradaki arka cepheye bakan yatak odasını gösterelim. Burada arkadaşlar çok büyük eşyalar kullanılmamış. Yatağımız burada. Bir küçük dolap oraya konumlandırılmış. Buranın kendine ait bir de balkon alanı mevcut. Dilerseniz bu balkon alanını da içeriye dahil edebilirsiniz. Yani kullanım alanına katabilirsiniz burayı da. Bütün pencerelerimizde de demir korkulukları mevcut evimizin. Eşyalı bir şekilde satılık dedik. Her odamızda klimamız mevcut. <coughs> Burası da diğer yatak odamızın olduğu kısım arkadaşlar. Burada da yine bir çift kişilik yatağımız var. Burada bir e, gömme dolap yapılabilecek bir alan var ama açık dolaplar tercih edilmiş burada. Burası arkadaşlar bir diğer yatak odamızın olduğu kısım dedik. Diğer üçüncü yatak odamız ise burada. Burası da yani diğer odamız ve bu odamız da komple deniz manzaralı. Burada da bir tek kişilik yatak tercih edilmiş. Yine bu odamızın da kendine ait bir balkon alanı mevcut. Buradan hemen gösterelim size. E, balkon alanımız burası. Buradan komple denizi de görüyorsunuz arkadaşlar. Ön tarafımızda e, çam ağaçları mevcut. Buradan komple Akbük koyunu da görebiliyorsunuz. Saplı Adaya kadar görebiliyorsunuz. Konumumuz, lokasyonumuz gerçekten çok iyi. Fiyat olarak da bence iyi bir fiyat arkadaşlar. Yani altı milyon yedi yüz elli bin lira bu evimiz için bence uygun bir rakam diyebilirim. Da bir üst kata çıkışımız mevcut arkadaşlar. Üst katta da ayrı bir yaşam alanımız var. Mutfağı, banyosu, yatak odası, küçük bir mutfak tarzında bir dolap alanı vesairesi. Şu kısmı göstereyim size arkadaşlar. Burada çamaşır makinesiyle termosifon alanı buraya konumlandırılmış. Ee, buradaki bu ölü alanı da bu şekilde değerlendirilmiş. Bence de mantıklı olmuş diyebilirim burası için. Hemen şurada bu kata çıktığımız zaman burada bir yine dediğim gibi bir yaşam alanı oluşturulmuş. Etrafı cam balkonla kaplı arkadaşlar. Dilerseniz açabiliyorsunuz burayı da. Burada yatak odamız.
Bu odamıza ait banyo tuvalet alanımız da bu kısımda gerçekten de ferah olmuş. Burada da güzel bir banyo tuvalet alanımız olmuş. Hemen bu kısmın şöyle bu odamızın da buradan ön tarafa geçtiğimiz zaman burada da güzel bir teras alanımız var. Teras alanımızın da manzarası gerçekten çok iyi. Güzel bir deniz manzarasına sahibiz burada. Komple Akbük koyunu görebiliyoruz arkadaşlar. Şu alanda göstereyim size. Burada küçük bir mutfak yapılmış. Yan tarafta bir barbekü alanımız var. Ee, yan komşulu olan sınırımız da burada duvarla ayrılmış vaziyette. Dilerseniz bunu yükseltebilirsiniz. O tamamıyla sizin inisiyatifinize kalmış. Evimizin öyle çok büyük bir masrafı yok arkadaşlar. Konum lokasyon olarak da gerçekten de iyi bir konumdayız. Yalıkent'teyiz dedik. Ee, güzel bir lokasyondayız. Cemevi'nin olduğu bölgedeyiz arkadaşlar. Fiyatımız altı milyon yedi yüz elli bin lira. Teras katımızın manzarası da gerçekten çok güzel bir Akbük koyuna hakim diyebilirim. Güzel bir manzaramız mevcut. Fiyatımız altı milyon yedi yüz elli bin lira. Pazarlığımız mevcut. Ekrandaki iletişim numarasından bütün detaylar için bana ulaşabilirsiniz. Alıcısına hayırlı olsun diyorum.